8. sorudayız. Aşağıdaki özdeş poşetlerin her birinde üçer top bulunmaktadır. Topların üzerinde yazan ABC sayıları topların gram birimine göre ağırlıklarıdır. İçindeki toplarla birlikte tartıldıklarında birinci poşet en ağır, yani 2A artı B büyüktür. En hafif üçüncü poşet ise ortadaki ağırlıktaki poşet B artı 2C'dir. Sonra da A artı 2B'dir. Şimdi burada A, B, C için sıralama yapalım. Önce dikkat ederseniz şu ikisine bakarsak B'ler gider, A C'den büyük olur. Daha sonra 1 ile 3'e bakarsak A B'den büyük olur. Şimdi bir kere A hem C'den büyük hem de B'den büyük. A hem C'den büyük hem de B'den büyük. Cevap ya Adana ya da Ceyhan. Şimdi bu ikisi hakkında B ile C'yi sıralamam lazım. Sorunun herhalde güzelliği de orada. Ne kaldı bakmadığımız? Bakın şu ikisi kaldı. Buradan B'yi karşıya atarsak A artı B 2C'den küçük çıkar. Şimdi şu ifadeyi alalım. A B'den büyükse her iki tarafa B ekleyelim. A artı B büyük 2B olur. Dikkat edin, A artı B 2B'den büyük, 2C'den küçük. Dolayısıyla 2C 2B'den büyük olmak zorunda değil mi? Evet, C de B'den nedir? Büyüktür. A da zaten en büyüktü. Cevap A büyük, C büyük, B olur. Doğru seçenek Ceyhan'dır.